Onun için şimdi emanetleri aldın, yazdın, tamam değil mi?
Hocam dur. Oğlum numarası var, arayayım.
Oğlum arama, bir özel yere getir. Hadi özel yere git.
Sen bilirsin.
Aramızda kalsın. Peki bu kime ait olduğu belli değil mi? Ben bir sorayım ya.
Hocam çıkma. Sor gel.
Ben bir sorayım.
Kapıya çıkıyor.
Kolay gelsin.
Oğlum çaban da
257 bin para.
Ne ya?
Vallahi.
Hı.
Özel yerde ya 250 bin az para mı?
Kime gönderiyorum amca? Şu devirde şu kadar para gider mi başkasına?
Sade polise söyleme şunu yapma diyorlarsa bak çok haklısın. Bu işte bu sıkı bir iş var. Sen bildiğin kadarıyla anladığın kadarıyla da sen böyle bir işe gidiyorsun. Bak ona inanma bak. O telefon tuzağı sana işte. Ben hakimim, ben kaymakamım, ben şuyum, ben buyum diyor sana anlatıyor. O telefon tuzağı. Sen 250 bin lira para gider burada bak. Yani az para değil bu para. Sen de şu an dolandırıcı, sen şu an dolandırıcılığını ediyorsun. Sen dolandırıyorlar şu an seni.
Seni kim aradı amca sen buraya gelmen için?
İşte değil öyle bir şey. Kimse nereye yapacak? Ha polis burada.
Ben polisim bak.
Öyle mi?
Evet, ben polis. Buyur.
Bak.
Başkomiser Vedat var mı burada?
Yok.
Kesin.
Öyle birisi yok.
Evet.
Sen dolandıracaklar amca sen dolandıracaklar.
Vedat yok mu başkomiser?
Yok. Arkadaşları çağıralım buraya.
Biri savcı oldu, biri bilmem ne oldu, biri başkomiser oldu.
Ha işte onlar tehlike onlar.
Benim yedi cinsimi saydılar, cibriyetimi, nemi, bilmem nemi falan saydılar. Savcı da konuştu benimle.
Sen o savcı burcu yok ya. Onlar hep dolandırıcı. Ver bana konuşayım.
Abi adam hala konuşacak.
Bu numara mı?
Tabii.
335 bu da şirket. Alo. Efendim. Alo. Hocam ben kuyumcuyum. Şimdi amca bana altın bozduruyor. Siz kimsiniz? Sen amca yeğensin sen. İsmin ne senin?
Diyelim.
Yeni misin? Ben havale yapacağım sana şimdi. Ferhat Özdemir mi? Sen misin o? Sen dolandırıcı mısın lan? Lan bak bu hacıyı bir daha ararsan bak seni var ya bak savcılığa şimdi şikayet ederim. Yazdı bu 250 lira bana parası alacağım sen. Sen kimi kandırıyorsun sen savcıyımla mucizimle konuştuğun bu adamın parası alacağım da parası alacağım.
Resmi kanallara müracaat ediyoruz ya.
Bak kardeşim burada polis var. Şu anda burada bak seni var ya bak seni bak çok kötü şeyler yaparım sana bak. Bu adamın 250 lira parasını dolandıracaksın sen. Alo. Bak bak. Sen tuzağa girdin sen.
İçi altın dolu. İçini de göster. Altınları göster. Altınları. Eurolar da göster. Euroları.
Bunlar kalıyor değil mi? Sadece şu yatıyor bak.
Onu da alırlar. Onu da alır.
Onu almasa da olur.
Altına koy.
Allah'ım ya. Eş dost görür da.
Görsün bir daha millet bu şeye yemesin. Bizim ses çıkmasın.
Hadi geçelim. Hadi gidelim.
Yaklaşık 72 yaşlarında, 72-75 yaşlarında bir tane vatandaş, yaşlı bir amca elinde poşetten parayla buraya geldi. Altın falan bozduracaktı. Yaklaşık dedim ki, ben dedi ki bana havale yap. Ben dedim ki sana havale yapayım ama dedim ki önce şey yapalım, tartayım altınlarını falan. Havale yapacaktım işte. Tam o zaman biraz parayı hesapladım. Elinde euro var, biraz altın var, biraz TL var. Hepsi yaklaşık olarak 257 bin TL Türk parası yapıyordu. Neyse ben parayı hesapladım. Sonra dedi ki bana bu parayı havale yapacaksın. Yaparım tamam dedim. Hesabımda da para var zaten. Yapacaktım havaleyi. İBAN numarası istedim. İBAN numarasını bana verdi kendisi. İBAN numarası bana verdiğinde isim yazmıyordu orada. Dedim ki tamam IBAN'ı atıyorum ama isim de bana lazım. O anda dedi ki bana şey ismi ben 2 dakika sorayım ondan sonra vereyim. Ama sordum ona, dedim ki parayı ne yapacaksın? Dedi ki ben parayı oğluma yatıracağım. Dedim ki oğlunun ismini atayım havale yapacaksak. Yok dedi. Ben de bankada bir dışarıda konuşmaya gitti. Gitti geldi ama ben şüphelendim. Sonra adam bana tekrar bana isim verdi ama oğlunun ismi tutmuyor. Kendi ismiyle oğlunun soy ismi tutmuyor. Tutmadığı için şüphelendim, iyice şüphelendim. Dedim ki amca bak bana doğru söyle. Seni bak dolandırırlar. Yok dedi, ben dolandıran kimse yok dedi. Ama dedi beni de savcı aradı dedi beni de. Emniyetten bir arkadaş beni başkomiser beni aradı. Artı bu parayı dedi ona havale et. Dedim sakın ha öyle bir şey yapma. Bu seni dolandıracak. Ki o anda adam aradı bu adamı tekrar. Telefonu aldım. Buyurun dedim. Ben dedim kuyumcuyum dedim. Ben size havale yapacağım dedim. Dedi ki ben dedi savcıyım dedi bana. Bu parayı havale yapman lazım. Dedim ki sen bak bu adamı dolandıracaksın. Sen savcı falan değilsin deyince polise haber verdim. Polisler geldi. Olaya müdahale ettiler.